Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün harika bir paylaşımla karşınızdayım. Konumuz Osmanlı tarihinde önemli savaş ve antlaşmalar. Sınavdan önce mutlaka ama mutlaka tekrar etmemiz lazım. İlk önce kuruluş dönemi, daha sonra yükselme dönemi, ondan sonra duraklama, gerileme ve dağılma dönemlerini işleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Önemli savaş ve antlaşmaları bilirsek eminim ki netlerimize net katacağız. İlk önce kuruluş döneminden başlayalım. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Çünkü soru çözümleri ve denemeler gelmeye devam edecek. Hadi bakalım, hadi bakalım. İlk önce kuruluş döneminden bir başlayalım. Şöyle yapalım. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı dönemiyle ilgili bilmemiz gereken en önemli savaş Bizans'a yapılan Bafeon yani Koyunhisar Savaşı'dır. Bakın canımın cananları, iki gözümün çiçeği. Haçlı ile Bizans'ı karıştırmayın. Eğer soru şöyle gelirse, Bizans'a yapılan ilk savaş derse Koyunhisar diyeceksiniz. Birazdan birinci Murat döneminde yaşanan gelişmeye bakacağız zaten. Osman Bey döneminde yaşanan en önemli gelişme Bizans'a yapılan Koyunhisar yani Bafeon Savaşı'dır. Orhan Bey dönemine baktığımızda ise Bizans'ta Maltepe yani Palekanon Savaşı yapıldı. Bu savaşın sonucunda Bizans'ın Anadolu'daki etkinliği sona erdi değerli arkadaşlarım. Yani bağlantı böylece kesilmiş oldu. Anlaştık mı? Şimdi gelelim Hüdavendigar dönemine. Hüdavendigar dönemine dikkat ediyoruz. Ö S Y M büyük ihtimal soracak değerli arkadaşlarım. Sazlıdere Savaşı'nı bilmemiz lazım. Bu savaşta Bulgar Bizans ittifakı mağlup ediliyor. Savaştan sonra Edirne alınıyor ve ondan sonra zaten başkent yapılıyor. Çirmen Savaşı'yla Makedonya yolu açılıyor değerli arkadaşlarım. Sırpsındığı Savaşı ilk Osmanlı Haç Savaşı'dır. İlk Osmanlı Bizans Koyunhisar, ilk Osmanlı Haçlı Sırpsındığı Savaşı'dır. Ploçnik burada Lala Şahin komutasındaki ordu Haçlara yenilmiştir. Biz Ploçnik'e ne diyeceğiz? Balkanlardaki ilk yenilgi diyeceğiz. Anlaştık mı? Birinci Kosova Savaşı en önemli savaşlardan biri. Savaşın sonucunda Balkan fetihleri hızlandı. Kuzey Sırbistan yolu açıldı. Gürültülü amaçlı ilk defa top kullanıldı. Ve birinci Murat savaş sahasını gezerken Miloš Obilić tarafından şehit edildi. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Birinci Murat'tan sonra geldik Yıldırım Beyazıt dönemine değerli arkadaşlarım. Yıldırım Beyazıt dönemiyle ilgili bilmemiz gereken Niğbolu Savaşı. Şu, şu savaşı unutma ya. Niye hocam? Çünkü Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmasını kaldırıp Haçlara karşı mücadele veriyor. Ve bu savaşın sonucunda Bulgaristan alınıyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği büyük ölçüde sağlanıyor. Ve halife tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum yani Anadolu diyarının sultanı unvanı veriliyor. Diğer önemli bir savaş Ankara Savaşı. Tarihimiz bin dört yüz iki. Kimler arasında gerçekleşiyor? Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında. Savaşı Timur kazanıyor. Savaşın sonucunda Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor ve Osmanlı Devleti on bir yıl sürecek olan Fetret devrine giriş yapacaktı. Anlaştık mı? Çünkü savaştan sonra Timur ülkeyi Yıldırım'ın oğulları arasında paylaştırıyor. Yıldırım'ın oğulları arasında paylaştırdıktan sonra taht kavgaları çıkıyor ve bu taht kavgalarını sona erdiren kişi Çelebi Mehmet oluyor. Çelebi Mehmet döneminde bizim bilmemiz gereken en önemli savaş Çalıbey Savaşı'dır. Bu savaş ilk Osmanlı Venedik Deniz Savaşı olarak bilinir. Savaşı Venedik kazanmıştır ve Çalıbey şehit düşmüştür değerli arkadaşlarım. Geldik ikinci Murat dönemine değerli arkadaşlarım. Yıldırım'ı bitirdik, Çelebi'yi bitirdik, ikinci Murat'a geldik. Tamam. Edirne Segelini Antlaşması. Osmanlı Haçlı Barış Antlaşması olarak tarihi kayıtlara geçti. İkinci Murat tahtı gönüllü olarak ikinci Mehmet'e bırakıyor. on iki yaşındaki oğluna bırakıyor. Ondan sonraki süreçte bunun haberini duyan Haçlılar Varna Savaşı'nda Osmanlı ile karşı karşıya geliyorlar. Ama Varna Savaşı'nda ikinci Mehmet yok. Yani tahtın başında değil, tahtın başında olan kişi ikinci Murat oluyor. ikinci Murat tahtın başına geçer geçmez Varna Savaşı'nda Haçlıları bozguna uğratıyor. Diğer bir savaşımız ikinci Kosova Savaşı. Bu savaşın sonucunda Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor değerli arkadaşlarım. Ve ayrıca Haçlılar savunmaya geçerken Osmanlı saldırıya geçmiştir. Kuruluş dönemi kısaca bu şekilde. Dilerseniz hemen şöyle yapalım. Dilerseniz hemen yükselme dönemine geçelim. Hadi bakalım. Önemli savaş ve antlaşmalarda geldik yükselme dönemine. Gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet Han, yani ikinci Mehmet dönemi. Bizim bilmemiz gereken İstanbul'un fethidir. Değerli arkadaşlarım, İstanbul'un fethini unutma. İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılında fethedildi. Savaştan sonra Osmanlı'nın başkenti Edirne'den İstanbul'a taşındı. Köklü İmparatorluk Doğu Roma yani Bizans yıkıldı. Böylece Anadolu ve Rumeli toprakları birleştirildi değerli arkadaşlarım. Ve önemli ticaret yolları Osmanlı'nın denetimi altına girdi. Sonraki süreçlerde ise bu durum coğrafi keşiflere sebep olacaktı. Diğer savaşımız Otlukbeli Savaşı. Bu savaş Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'la yapılan savaştır. Savaşı Fatih Sultan Mehmet Han kazanmış ve Doğu Anadolu güvenliği sağlanmıştır. Antlaşmaya baktığımızda İstanbul Antlaşması'nı görüyoruz. Venedik'le yapılıyor ve Venedik'e imtiyaz veriliyor değerli arkadaşlarım. Yani ayrıcalık veriliyor. Unutmuyoruz, Venedik elçilerine verilen isim balyozdur. Anlaştık mı? Otranto Seferi hakkında bilgi verecek olursak Sadrazam Gedik Ahmet Paşa, biz bu sefere Fatih'in son seferi diyoruz. Fatih'in alamadığı iki yer Rodos ve Belgrad'tır. Anlaştık mı? İkinci Mehmet'ten sonra Yavuz Sultan Selim. Öncesinde ikinci Beyazıt var. İkinci Beyazıt dönemi hakkında bilgi verecek olursak eğer, siz Cem Sultan olayı ve Şahkulu isyanını bileceksiniz değerli arkadaşlarım. Çünkü Cem Sultan olayı iç sorun iken dış sorun haline gelmiştir. Anlaştık mı? Böylece fetihler durma noktasına gelmiştir. Ama şunu bil. Karamanoğullarına kesin olarak son veren ikinci Beyazıt'tır. Şahkulu isyanı ise Osmanlı Devleti'nin otoritesini derinden etkilemiştir. Ama isyan yine de bastırılmıştır. Ondan sonra ikinci Beyazıt'ı tahttan indirerek Tahttan indirerek devletin başına geçen padişah birinci Selim oluyor. Yani Yavuz Sultan Selim Han. seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişah. Şunları bilseniz sizin için yeterli olacaktır. Çaldıran Savaşı gerçekleşti. Safevilerle yapıldı. Şah İsmail mağlup edildi ve Safevi tehlikesi önlendi. Sınırlar Tebriz'e kadar genişledi. Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları egemenlik altına alındı ve Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlandı. Büyük ölçüde sağlayan Yıldırım Beyazıt, kesin olarak sağlayan Yavuz Sultan Selim. Mercidabık ve Ridaniye Memlükler üzerine yapılan seferlerdir. Biz bunlara Mısır seferleri diyoruz. Mercidabık Savaşı sonucu Suriye ve Filistin Osmanlı topraklarına katılırken Ridaniye Savaşı sonucunda Mısır Osmanlı topraklarına katılıyor. Ve böylece Osmanlı tarihinin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim oluyor. Bununla beraber baharat yolu denetim altına alınıyor. Anlaştık mı? Ayrıca Venedik Kıbrıs için ödediği vergiyi Memlüklere ödüyordu. Kıbrıs için ödediği vergiyi Memlüklere değil artık Osmanlı'ya ödeyecekti. Yavuz Sultan Selim Mekke ve Medine'nin hizmetkarı. Anlaştık mı? Konumuz sadece antlaşma ve savaşlar olduğu için uzatmak istemiyorum. Zaten sorular üzerinde gerekli bilgileri ben sizlere veriyorum. Hadi bakalım, geldik Hürrem'in bir tanesine. Geldik Kanuni Sultan Süleyman dönemine değerli arkadaşlarım. Önemli savaş ve antlaşmalar bu şekilde. Hadi bakalım. Bunları ayıracağız. Bunları ayıracağız değerli arkadaşlarım. Siz merak etmeyin. Sadece beni dinleyin. Mohaç Meydan Savaşı. Kanuni Sultan Süleyman Savaşı iki saatte bitiriyor. Macaristan'ı topraklara katılıyor, katıyor ve Macaristan'ın iç işlerine katılarak ve Macaristan'ın iç işlerine karışarak Jan Zapolas yani János Hunyadi'yi tahtın başına geçiriyor. Bundan hoşnut olmayan kim olacaktır? Avusturya olacaktır. Avusturya bundan hoşnut olmayınca sen seve seve antlaşma imzalayacaksın. Çünkü öncesinde Viyana kuşatılıyor, ondan sonra da Alman seferi yapılıyor. İstanbul yani İbrahim Paşa Antlaşması. Buna dikkat et. Buna mutlaka dikkat et. Avusturya karşısında siyasi üstünlük sağlanıyor. Kanuni ne diyor? Diyor ki siz benim dengim olamazsınız. Sadrazamın dengi olabilirsiniz. Yani protokolde Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına denktir. Amasya, İran ile yapılan ilk resmi antlaşmadır. Unutma, tarihimiz bin beş yüz elli beş. Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan Osmanlı topraklarına katılmıştır. Preveze Deniz Savaşı, Hızır Reis Haçları bozguna uğrattı. Barbaros Hayrettin Paşa Haçları bozguna uğrattı. Portekiz, İspanya, Venedik, Malta ve Papalığı birlikte yeniyor. Ve böylece Akdeniz Türk Gölü haline geliyor. Cerbe Deniz Savaşı, Komutan Piyale Paşa. Burada Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü sağlanıyor değerli arkadaşlarım. Malta kuşatılıyor ama alınamıyor. Sebep Turgut Reis'in vefatı. Kanuni'nin son seferi Ziget var değerli arkadaşlarım. Fatih'in son seferiyle karıştırma. Fatih'in son seferi Otranto, Kanuni'nin son seferi Ziget var. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa ile antlaşma yapıldı değerli arkadaşlarım. Bu antlaşma neticesinde Fransa'ya kapitülasyon verildi. Peki hocam amaç ne? İki tane önemli amacımız var değerli arkadaşlarım. Bismillah.
İki tane önemli amacımız var. Bir, Hristiyan birliğini parçalama. İki, Akdeniz ticaretini güçlendirme. Kanuni Sultan Süleyman dönemi bu şekilde. Gelelim diğer meseleye. İnebahtı Deniz Savaşı ikinci Selim döneminde yapılan savaştır. Ve bu savaşın sonucunda Osmanlı donanması ilk defa yakılıyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İkinci Selim'den sonra devletin başına geçen ikinci, üçüncü Murat oluyor değerli arkadaşlarım. Ve bu dönemde Vadisel Savaşı gerçekleşiyor ve Fas Osmanlı topraklarına katılıyor. Unutmuyoruz. Anlaştık mı? Yükselmeyi de bitirdik. Dilerseniz hemen duraklamaya geçelim. Hadi bakalım. Geldik duraklama dönemine. Duraklama döneminde bizim bilmemiz gereken devletler. Şifremiz neydi şifremiz? Şifremiz varildi değil mi? Venedik, Avusturya, Rusya, İran, Lehistan. Bu beş devlette savaş yapılıyor. Şıklar arasında Fransa ve veya İngiltere varsa cevabımız odur. En çok savaş Avusturya ve İran'la yapılıyor. Önemli antlaşmalar da var tabi. Duraklama döneminden devam ediyoruz canlarım. Ferhat Paşa Antlaşması üçüncü Murat döneminde İran'la yapılan bir antlaşma olup doğuda en geniş sınırlara ulaşılıyor. Nasuh Paşa Antlaşması açıklayacağım sizlere. Nasuh Paşa Antlaşması ile Osmanlı Devleti Ferhat Paşa'ya kazandıklarını geri vermek durumunda kalıyor. Seraf yine İran'la imzalanan bir antlaşma olup küçük bir değişiklik yapılıyor. Kasr-ı Şirin dördüncü Murat dönemi Türkiye-İran sınırlarının büyük ölçüde çizildiği antlaşmadır. Yani günümüz Türkiye-İran sınırlarını çizen antlaşma hangisiymiş? Kasr-ı Şirin. üçüncü Mehmet dönemine baktığımızda Haçova ve Meydan Savaşı'nı unutma. Kimlere karşı? Avusturya'ya karşı. O yüzden üçüncü Mehmet'e biz ne diyoruz? Eğri Fatihi diyoruz. Tiryaki Hasan Paşa'ya biz ne diyoruz? Kanije Fatihi diyoruz. Geldik Zitvatoruk Antlaşması'na değerli arkadaşlarım. üçüncü Mehmet dönemi sadece Haçova. Bunu karıştırma. Zitvatoruk Antlaşması birinci Ahmet döneminde Avusturya ile yapılan antlaşmadır. Ve bu antlaşma sonucunda Osmanlı siyasi üstünlüğünü kaybetmiştir. Ne zaman kazanmıştı? bin beş yüz otuz üç İstanbul yani İbrahim Paşa değil mi? Kanuni dönemi. Burada kaybediyor değerli arkadaşlar. Vasfar Antlaşması bin altı yüz altmış dört yılında gerçekleşen bir antlaşma olup Avusturya üzerinde son kez üstünlük sağlanıyor değerli arkadaşlarım. Yani topraklarına toprak kattığı son antlaşma Vasfar oluyor. Erdel üstünlüğü sağlanıyor. Bucaş dördüncü Mehmet döneminde Lehistan'la imzalanıyor ve Batı'da en geniş sınırlara ulaşılıyor. Ferhat Paşa Doğu, Bucaş Batı. Bahçesaray yani Çehrin Ruslarla yapılan ilk resmi antlaşmadır. Unutma bunu. Karlofça Antlaşması Kutsal İttifak Savaşları sonucunda yapılan antlaşmadır. Bu antlaşmayla Batı'da ilk defa büyük toprak kaybına uğradı Osmanlı. Karlofça'da Ruslar yok. Ruslarla İstanbul Antlaşması imzalanıyor ve Osmanlı Azak Kalesi'ni Ruslara bırakmak durumunda kalıyor ve böylece Ruslar Karadeniz'de önemli bir üs elde ediyorlar. Duraklama dönemi de bu şekildeydi. Hadi bakalım gerileme gidelim.
Gerileme dönemine baktığımızda Prut Savaşı Ruslarla yapıldı. Baltacı Mehmet'i unutma. üçüncü Ahmet dönemi. Baltacı Mehmet'i unutma. Rus ordusunu bataklıkta kıstırıyor. Azak Kalesi geri alındı. Ne zaman kaybedilmişti? Geriye gidelim biraz. Ne zaman? İstanbul Antlaşması'yla. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi kaybedildi. bin yedi yüz on bir Prut Savaşı ile Azak Kalesi geri alındı. Peter Varadin Avusturya ile yapılan savaş olup savaşı Osmanlı kaybetmiştir. Hemen ardından Pasarofça Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul ederek Lale Devri'ne geçiş yapmıştır. İstanbul Antlaşması Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan bir antlaşma olup İran toprakları iki devlet arasında paylaştırılmıştır. Belgrad Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Ve bu antlaşmayla Karadeniz'in Osmanlı'ya ait olduğu kesinleşmiştir. Yani Osmanlı'ya ait olduğu belirtilmiştir, kesinleşmiştir değil. Sonra kaybedecek yine. Belgrad Antlaşması'nda sen kimi bileceksin? bir. Kont de Bonneval yani Humbaracı Ahmet Paşa. iki. Padişah birinci Mahmut diye bu öyle oldu. Heh. Çeşme baskını önemli olay. Ruslar Osmanlı donanmasını ikinci defa yaktılar. Küçük Kaynarca birinci Abdülhamit döneminde imzalanan antlaşmadır. Bu antlaşmayla Kırım bağımsız oluyor ve Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödüyor. Unutmuyoruz ve Ruslar Ortodoksların koruyuculuğunu üstleniyor. Aynalı Kavak Telkinnamesi ile Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı onaylanıyor. Ziştovya Antlaşması bin yedi yüz doksan bir yılında Avusturya ile yapılan bir antlaşmadır. Bu antlaşmada Osmanlı çok da toprak kaybetmiyor. Ancak Yaş Antlaşması'nda Kırım'ın Ruslara ait olduğu belirtiliyor değerli arkadaşlarım. Yani Kırım kesin olarak Rusya'nındır. Sıralama şifremiz Kay. Küçük Kaynarca'da Kırım bağımsız oldu. Aynalı Kavak Telkinnamesi ile Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı onaylandı. Yaş Antlaşması ile Kırım tamamen Ruslarındır. El Ariş Antlaşması ile Fransa'nın Mısır'dan geri çekil çekileceği kesinleşiyor değerli. Kesinleşiyor demeyelim de. Fransa'dan Fransa Mısır'dan çekilme kararı alıyor. Biliyorsunuz ki Napolyon Mısır'ı işgal etmişti ve Cezar Ahmet Napolyon'u durdurmuştu. Ondan sonra El Ariş Antlaşması bin sekiz yüz bir yılında imzalanırken bin sekiz yüz iki yılında Paris Antlaşması imzalanıyor. Ve böylece Fransa Mısır'dan çekiliyor değerli arkadaşlarım. Gerileme dönemi de bu şekilde. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Geldik dağılma dönemine. Yani en uzun yüzyıl. İkinci Mahmut dönemi, Abdülmecit dönemi. Sonra da Sultan Abdülaziz dönemine bakacağız. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şimdi Bükreş Antlaşması. Tarihimiz bin sekiz yüz on iki. İlk defa bir azınlığa ayrıcalık verildi. Hangi azınlık hocam? Sırplar. Edirne Antlaşması. Osmanlı'dan ayrılan ilk devlet Yunanistan oldu ve Sırplara özellik verildi. Kütahya Antlaşması'yla Mısır, Girit ve Şam Valiliği Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya bırakıldı. Hünkar İskelesi Antlaşması. Siz bunu almayın.
Siz bunu almayın. Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Osmanlı ile Rusya arasında ittifak kuruluyor. Ve bu antlaşmayla Boğazlar sorunu ortaya çıkıyor değerli arkadaşlarım. Baltalimanı Ticaret Antlaşması İngilizlerle yapılan antlaşma olup Osmanlı yarı sömürge durumuna geliyor ve Lonca Teşkilatı çöküyor. İkinci Mahmut döneminde bu gibi önemli antlaşmalar yapılmıştır. Ayrıca İkinci Mahmut döneminde bizim bilmemiz gereken bir olay var. Hangi olay? Navarin olayı. Navarin olayıyla Osmanlı donanması üçüncü defa yakılmıştır değerli arkadaşlarım. İngiltere, Fransa ve Rusya tarafından. Anlaştık mı? Gelelim Sultan Abdülmecit dönemine. Bakalım bu dönemde ne olmuş? Londra Konferansı ile Mısır sorunu çözülüyor. Biliyorsunuz ki Kavalalı Mehmet Ali Paşa istediği valilikleri alamayınca Osmanlı'ya savaş açmıştı. Ve bin sekiz yüz kırk yılında Londra Konferansı'nda Mısır sorunu çözülüyor. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Osmanlı egemenliği maalesef Boğazlar'da sona eriyor. Ve Boğazlar uluslararası bir statü kazanıyor. Ruslar da artık faydalanamayacak. Hünkar İskelesi'nin şartları kaldırıldı. En önemli savaş Kırım. Osmanlı donanması dördüncü defa Sinop'ta Ruslar tarafından yakıldı. Savaşta İngiltere ve Fransa Osmanlı'ya destek vermiştir. Ve savaş sırasında ilk dış borç alınmıştır değerli arkadaşlarım. Ve bunu da unutmayın. Ee, Selimiye Kışlası'na gelerek Türk ordusuna yardım eden hemşire Florence Nightingale'dir. Bu kadın lambalı kadın olarak bilinir. Dikkat ediyoruz. Hadi bakalım. İkinci Abdülhamit'e geçmeden önce Abdülaziz dönemi hakkında size bilgiler vermek istiyorum değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Sultan Abdülaziz e, yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Bununla beraber heykelini diken ilk padişahtır. Sultan Abdülaziz döneminde bizim bilmemiz gereken en önemli olay Süveyş Kanalı'nın açılmasıdır değerli arkadaşlarım. Süveyş Kanalı bu dönemde açılıyor. Süveyş Kanalı açılınca biliyorsunuz ki artık İngilizler sömürge yollarını rahatça ilerletebileceklerdi. Ama bunu Fransa ile beraber açıyorlar. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, Abdülaziz dönemi, yani nasıl bir soru gelir Abdülaziz döneminden? Mesela bu dönemde Darüşşafaka'nın açıldığını bilmen lazım. Bu dönemde ilk üniversitenin açıldığını bilmen lazım. Hangi üniversite? Darülfünun. Bu dönemde Kız Öğretmen Okulu'nun açıldığını bilmen lazım. Robert Koleji'nin açıldığını bilmen lazım. Sultan Abdülaziz döneminde önemli gelişmeler yaşandı. Gelelim Sultan ikinci. Abdülhamit Han dönemine. Paris Antlaşması. Bir dakika, bir dakika. Sevgili arkadaşlarım şöyle yapalım. Zaten böyle yapmışız. Paris Antlaşması Abdülmecit dönemidir. Abdülmecit döneminden e, burada devam edeceğiz. Abdülaziz'i anladınız değil mi? Paris'e az kalsın Abdülhamid'i ekliyorduk. Paris Antlaşması'nın tarihi bin sekiz yüz elli altı. Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü büyük devletlerin garantörlüğü altına alındı ve Karadeniz tarafsız hale geldi. Ve Osmanlı Islahat Fermanı'nı yayınlayabilecek. Londra Konferansı'nda Tanzimat Fermanı, Paris'te Islahat Fermanı. Abdülmecit dönemi sona erdi. Abdülaziz hakkında da bilgi verdik. Geldik ikinci. Abdülhamit dönemi. İnşallah kafanız karışmamıştır. O yüzden kusura bakmayın. Bunu az, az kalsın es geçiyorduk. İkinci Abdülhamit. doksan üç Harbi.
doksan üç Harbi'nden önce şunu bil. Şimdi bilgiler vereceğim sana. Bunu vereceğim. Balkan bunalımı Rusların kışkırtmasıyla ilk Bosna Hersek'te başladı. Daha sonra Bulgaristan'a yayıldı. Ondan sonra diğer Balkan ülkelerini de etkiledi. Bu bunalımdan istediğini alamayan Rusya doksan üç Harbi'nde Osmanlı'ya savaş açtı. Ve bu savaşı Ruslar kazandı. Biz kimi bileceğiz? Biz Gazi Osman Paşa'yı bileceğiz. Biz kimi bileceğiz? Biz Nene Hatun'u bileceğiz. Aystefanos Antlaşması doksan üç Harbi'nden sonra imzalandı. Ancak İngiltere ve Fransa araya girince geçersiz sayıldı. Böylece hangi antlaşma imzalandı? Berlin Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmayla Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Kars, Ardahan ve Batum Ruslara bırakıldı. Biz buna Elviye-i Selase diyorduk ve ilk defa Ermeni sorunu gündeme geldi. Dömeke Meydan Savaşı ikinci Abdülhamit döneminde yaşanan savaştır değerli arkadaşlarım. Amaç Rumların Megalo iddiasını gerçekleştirmek istemesiydi. Megalo ne demekti hocam? Bizans'ı yeniden diriltmeydi. Savaşta Osmanlı kazanmasına rağmen vali Rumlardan seçilmiştir ve bu durum Osmanlı'nın dış politikadaki başarısızlığını gözler önüne sermiştir. Mustafa Kemal hakkında bilgi verecek olursak eğer, Mustafa Kemal on altı yaşındayken bu savaşa katılmak istemiştir. Lisedeyken daha, ama başarısız. Bununla beraber ikinci Abdülhamit döneminde biliyorsunuz ki Darülaceze açıldı. Sanayi Nefise Mektebi açıldı. Bununla birlikte Ertuğrul Fırkateyni Japonya'dan giderken mi dönerken mi Ertuğrul Fırkateyni'nin battığını bileceksiniz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ayrıca ikinci Abdülhamit döneminde Tunus Fransızlar tarafından işgal edilirken Mısır İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Ve böylece ikinci Abdülhamit döneminde Almanya'ya yakınlaşma başlamıştır. Sevgili arkadaşlarım, önemli savaş ve antlaşmalar bu şekildeydi. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.